Merhaba arkadaşlar. Bugün Shiba Inu, S H I B için detaylı bir grafik analizi yapacağız. Bu analizde Fibonacci seviyelerini, stratejik bölgeleri ve uzun vadeli hedefleri inceleyeceğiz. Eğer Shiba Inu'nun gelecekteki potansiyel hareketlerini merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Buy Zone yani alım bölgesi sıfır ve dokuz ve seviyeleri arasında bulunuyor. Bu bölge uzun vadeli yatırımcılar için dikkatle değerlendirilmesi gereken bir fırsat sunuyor. Geçmişte bu seviyelerden toparlanmalar yaşandı ve piyasa şu anda bu bölgenin üzerinde işlem görüyor. Kill Zone yüzde yirmi yedi geri çekilme seviyesiyle belirlenen kritik bir direnç noktasıdır. Bu seviye sıfır civarında yer alıyor ve buranın kırılması büyük bir yükselişin başlangıcını tetikleyebilir. Balinalar genellikle bu bölgelerde işlem yapar. Bu nedenle dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Profit Zone ise yatırımcıların kar almayı düşünebileceği bölgedir. Bu bölge yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinden başlıyor ve potansiyel hedef olarak sıfır nokta seksen ikiye kadar çıkabiliyor. Eğer Shiba Inu bu seviyeye ulaşırsa çok büyük bir rallinin habercisi olabilir. Bugünkü analizimize göre Shiba Inu için iki olası senaryodan bahsedebiliriz. Birinci senaryo, mevcut seviyelerin korunarak Fibonacci'nin yukarı yönlü kırılmasıdır. Bu durumda hedef, Profit Zone olarak belirlediğimiz sıfır olacaktır. İkinci senaryo ise Kill Zone'un test edilmesi ve tekrar bir konsolidasyon dönemine girilmesidir. Ancak bu bölge güçlü bir şekilde desteklenirse fiyatın yeniden yükselişe geçmesi beklenebilir. Bugünkü analizimizde Shiba Inu'nun kritik bölgelerini detaylı bir şekilde inceledik. Sizce Shiba Inu uzun vadeli hedefi olan sıfır yüz seksen iki seviyesine ulaşabilir mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşın. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman kendi araştırmanızı yaparak işlem yapmanızı öneririz. Eğer bu tarz analizlerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki analizimizde hangi coin'i görmek istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve strateji için sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.